Günaydın. Ben manken oldum. Şimdi sabahın köründe kalktım ve kahvaltı yapacağım. Yarım saate yola çıkacağız. Bugün model oluyorum. Manken oluyorum. Manken oldum be.
Aygır oldum bebek.
Kahvaltım mankenlere yakışır. Maden suyu. Yanında da elma. Biz mankenlerin de hayatı çok zor gerçekten. Hep sıfır beden kal, hep bir zayıf ol, hep bir böyle güzel olmak zorundası, güzellik kaygısı, anoreksiyası, zayıflığı, bilmem nesi, kusması falan. İşimiz çok zor. Bugün birazcık heyecanlıyım çünkü bugün bu benim ilk model olarak çekimim. Zaten orada bir makyöz ve saç stilisti olacağını düşünüyorum. Benim gibi birisi için az bile yani. Ama ben yine de önceden şöyle bir nemlendirici sürüyorum yüzüme çünkü sonuçta güneşe çıkacağız. Oh, hem de güneş kremi süreceğim. Bunu çok sürmeyeceğim çünkü bembeyaz olmak istemiyorum. Güneş kremimizi mutlaka sürmem. Şimdi nasıl bir çekim olacağını bilmiyorum. Dışarıda bir çekim olacak. Ve ben de çok fazla dışarı insanı değilim. Çok fazla dışarı çıkmıyorum. Genelde evde edit yapıyorum ya da çekime gidiyorum. Onda da böyle güneş bana hani çok değmesin diye uğraşıyorum. Ama şimdi dışarıda olacakmış çekim. Bir piknik yapacağız galiba. Bir de arabada çekim olacak. Neyse yani bugün çekim yapıyoruz. Geçen videoda size vize aldığımı anlatmıştım. Umarım o videoyu da izlemişsinizdir. İzlemediyseniz şuraya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Şimdi de onun planını yapıyoruz. Nasıl en uygun şekilde gideriz? Nasıl yaparız? İstiyorsanız bu planlama süreciyle ilgili de bir video çekebilirim. Çok hafif şundan süreceğim çünkü bu benim galiba rengim değişti. Güneşlendiğim için. Tamam ya, hazırım. Hazırım. Bugün birazcık heyecanlıyım çünkü dedemin takım elbisesini giyeceğim. Ablam da kapının arkasından beni dinliyor ama duymadığını sanıyor. Neyse hadi giyinelim artık. Ablam yardım edecek şimdi bana. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Dedem birazcık kalıplı bir insanmış ama ben manken fiziğinde bir insan olduğum için dedemin takımına sığamıyorum. Sığamıyorum derken yani bol oluyor. O yüzden şimdi takımı tişörtle giyeceğim. Orada gömlek giymemi istiyorlar ama bence tişörtle daha güzel oluyor. Şimdi iğnelerle tutturacağız. Şimdi pantolonumuza. Abla gel şimdi sen yardım edeceksin. Gel iğneleyeceğiz şimdi. Bakın ne kadar bol olduğunu görüyor musunuz?
Ay ben görünüyormuşum.
Şimdi şöyle çengelli iğnenin muhteşem gücüyle bu takımı bana göre yapacağız. Şimdi buraya gel ya. Buradan iğnele.
Zaten iğnelemişsin.
Ben iğnemedim, babaannem iğneledi. Öyle mi iğnenilir abla?
Bu açılır ama. Nasıl? <laughs>
Yaptığı şeye bakın. Sadece iğne soktu. Şöyle tutacaksın, şöyle iğneleyeceksin.
Öyle mi ne bileyim ben.
Şimdi bir de buradan yapacağım.
Yine mi gelmek zorundayım? Kendimi şey gibi hissettim. Şu Instagram'da <laughs> yapamayan adam var ya.
Terzilik desen var. Bunun üzerinde şöyle bir ceket. Nasılım?
Nasılım?
Tanımlanamaz bir şeysin.
Keşke biraz daha arkadan yapsaydık iğneleri ama bugün böyleyiz. Son olarak da bana sürekli laf ettiğiniz için şöyle bir dudak kremi süreceğim. Bu arada bu vazelinden daha güzel, daha az parlatıyor. Ve de daha güzel yapıyor bence. Okey. Şimdi kamerayı yolda açacağım. Evet, şimdi geldik Seymenlere. Şurası Seymenler. Aşağıda Starbucks'a gidiyoruz buluşmak için. Ha şöyle iğneli iğneli geziyorum sokaklarda. Buralarda hani böyle daha çok fazla insanın olduğu yerler yani. O yüzden çok da mutlu değilim doğrusunu söylemek gerekirse ama. Evet. Ekip buluştu. Bir şey söyleyeceğim, benim karavanım falan yok mu?
Yok, üzgünüz. <laughs> Bugün yok, üzgünüz.
Ya.
Bir dahakine zengin olduğumuzda karavan ayarlayacağız.
Tamam, anlaştık.
Tamam.
Makyajımı falan ben kendim yaptım zaten.
Aynen.
Hazırım. Ay vallahi çok yoruldum ve şimdi eve doğru gidiyoruz. Ablam ne çekti, ne yaptı hiçbir fikrim yok. Buraya Instagram adresimi bırakıyorum. Oraya büyük ihtimal bir Reels koymuş olacağım. Oraya da bakabilirsiniz. Salak güzel şeyler de çekmiştir. Hatta ben buraya da birazcık kesitler koyarım çekimden. Bence güzel oldu. Çarşamba günü yine bir çekimimiz olacak. O da okul temalı olacağı için onda da sakallarımı kesmem gerekiyormuş. Bugün tıraş olacağım. 3 güne böyle biraz daha uzar, hafif çıkmaya başlarlar. Öyle olur büyük ihtimalle. O da böyle okuldan çıkıyoruz gibi olacak. Aynı kişi hem işten hem okuldan nasıl çıkacağız biz? Neyse artık yapacağız artık bir şeyler. Kamerayı yine açacağım uygun bir zamanında. Günlük bir vlog çekiyorum zaten. Belki yaptığım şeyleri de çekerim bu videonun içinde. İkinci modellik gününden herkese selam. Şöyle bir şey var şimdi. Benim telefonum interneti bitti, tamam mı? Ben yazlıktayken işlerimi internete yüklemem gerektiği için ve orada internet kesildiği için kendi telefonum internetiyle yükledim. Öyle olunca da internetim bitti yani dolayısıyla. Ve şimdi internetim yok. Ve burayı da ben çok bilmiyorum. Ankara'nın bu kısmını çok bilmiyorum. <laughs> Kaybola kaybola, hislerime güvene güvene burayı buldum. Biraz şeydi. İnsanlar navigasyon olmadan ne yapıyorlardı? Hiçbir fikrim yok. Bu sefer kıyafetlerimi giymedim. Kıyafetlerim geldi ve şimdi onların gelmesini bekliyorum. 1.30'da gelecekler. Saat 12.25. Onlar geldiği zaman yeniden kamerayı açacağım. Çünkü ben de şu anda burada edit yapıyorum. Çalıştığım başka bir firmanın YouTube videosunu editlemem gerekiyor. Çünkü bir sonraki video küçük bir tatil kaçamağı yapacağım. O video olacak. O yüzden de şimdi çalışmam gerekiyor. İşlerimi böyle bu şekilde ayarlayıp da gidiyorum işte. Öyle. Ben birazcık kamerayı kapatayım, çalışayım. Ekip geldiği zaman kamerayı yeniden açarım. Evet arkadaşlar, bugünkü ekibimiz büyüdü. Mankenimiz daha var. Meclis Parkı'ndayız. Burada çekim yapacağız. Benim bugünkü kombinim bu şekilde.
Bugün okuldan çıkıyorum. Okuldan çıkıp çantalarıma takılıyorum. Yani mantık bu. Modellik hiç kolay bir şey değil ya. Bunu en iyi ben anlarım artık. Seneye New York Fashion Week'te görüşürüz. Güzel bir çekimi daha tamamladık mı?
Merhaba, evet.
Merhaba. Herkes alkışlasın, herkes alkışlasın. Hallettik. Arkadaşlar günaydın. Ben bu hafta galiba takım elbiselerden kurtulamayacağım. Şu anda yakın bir arkadaşımın nişanına doğru gidiyorum. Nişan artı kız isteme gibi bir şey olacak. Onun evinde olacak. Ve benim internetim yok. Ve ben onun evini bilmiyorum. O yüzden Google Maps'ten açtım. Çünkü birisi daha önce bana demişti ki Google Maps'te eğer ki konumu açarsanız, mesela Wi-Fi'ye bağlıyken konumu açarsanız daha sonra yola çıktığınızda o gitmeye devam edecek demişti. İnşallah doğrudur. İnşallah doğru yere giderim. Eğer olmazsa oradan Haşıttır Blackboard Gigabyte paketi alacağım. Ve bir gün sonra yenilenecek internetim. O yüzden almak istemiyorum. Birazcık inatçılık yapıyorum. Normalde hemen alırım aslında. Ama bu sefer almadım. Ben bu hafta takımlardan kurtulamıyorum. Yine bugün takım giyeceğiz. Şu an arkada takım elbisem. Biz yakın arkadaşlar biraz erken gidiyoruz. Yardım edeceğiz. Biz gelinin arkadaşıyız. Gelin dediğimde Ezgi bu arada. <laughs> Yalanmış bu olay arkadaşlar. İnanmayın. İnternet alacağız maalesef. Şimdi 60 TL 1 GB alıyorum. Çok çok aydınlık. Arkadaşlar şu anda nişana geldik. Hazırız.
Yay!
Gelin. Bana bir daha böcek gelirse kardeşim, Amerikan başkanı dahil herkesi toplarım burayı. Al işte. Niye şu an vlogumu mahvettin? Bu vlog bana ait. Bu nasıl bir müzik ya?
Değiştir.
Şu an evleniyor muyuz?
İkimiz de göstersin.
Ya kızım beni gösterme, ben sihir söyleyeceğim ya.
Ya ben de gözükmek istiyorum.
Alanya'ya küçüktüm, ufacıktım, çok boyluyum.
Şimdi şarkı açıyorum arkadaşlar.
Ne yapacağım şimdi?
Kapıyı açacaksın.
Bekle, kapıyı açacaksın, evet. İyice geriye gel. Kendine gel. Aynen. Öp yengenin ama öp. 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 <laughs> Tamam, süper. Devam edebilirsin.
Bunun hafif bir şey var mı? Böyle buna benzer.
Dön, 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 dön.
Elinde tuttun. Yüzün bizde olması lazım.
Abi niye olmuyor? Sen çok geliyorsun.
Aynen. Tamam. Başka bir şey geç.
Olmuyor ya.
Tuz konuldu mu gelin hanım? Kendi kahvemi kendim yaptım ortalıkta şeyden istifade. Komik mi?
Evet.
Komik bu arada. Gelin hanım, gelin hanım.
Bir yürüyüşünü alacağım. Allah'tan sesleri aldım. Adam o kadar tuzlu su içti, kimse alkışlamadı.
Evet ya.
Aslında elimde kesmek için bir makas var. Ama bu makas bu kurdeleyi kestiği anda iki hayatı birleştiren bir makas. Bu makası sonsuza kadar saklamalarını diliyorum. Bir ömür birbirlerine çok iyi bakmalarını diliyorum. Ve çok mutlu bir beraberlikle uzun bir ömürde hep birlikte sağlık içinde geçirmelerini istiyorum.
Kanka şundan bir tane yiyebilir miyiz?
Ben de aynısını
<laughs> Yiyelim mi biz? Güzelmiş, çikolatayı beğendim.
Evet.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
<laughs>
Evet, sen de şöyle otur istersen.
Ha ben tişörte geçiyorum artık ya. Yeter, çekindik yeterince. Ay çok saçma oldu bu vlog. Tişörte geçtim çünkü artık gerçekten çok bunaldım. Ben gömlek artık görmek istemiyorum mümkünse. Sen nesin ya? Sen nesin ya? Buranın en güzel şeyi sensin ya. Yumuşacık. Arkadaşlar yemekler konusunda ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzeldi yemekler.
Bence de çok güzeldi.
Güzeldi bayağı.
İçli köftenin tadı çok güzeldi. Ve ışınsız bana vermedi biliyor musun yemeğini?
Ya hem kendini hem kedileri benim tabağımla besledin.
Kavurma daha güzeldi arkadaşlar.
Kavurma da güzeldi.
Elbisen nasıl?
Elbisenin nereden aldığını söyle, belki biri izler.
İlmiyor.
İlmiyor.
Hadi göster öğret. Onlar hayatta oynamaz.
One hour later.
Eğer şu ana kadar telif yemediysem daha da yemem herhalde.
Yapın. Üç ayak git.
Daha fazla kessene.
Kesilmiyor. Hayır, kısa kesiyor ki hızlı olsun diye.
Bir dakika, bu kısa kesiyor ki hızlıca gelsin o zaman diye.
He. Susuz yut ki. Su gibi gelen su gibi gider.
Ya ağzımda bir şey söyleyeceğim. Susuz yutmayacağım. Boğazımda kalmasın sonra. Ben bir kere susuz yutmuştum, boğazımda kaldı. Allah'ım sen konuyu biliyorsun ya.
Hadi bakalım.
Gökberk yutmadı.
Bana gerek yok. Hani erkekler yutmuyordu? Söyleyeceğim, az önce kurdele yuttum ama çekmediğim için çekmemişim. Bir daha yutuyorum. Ya da riske atmamak için yaptım. <laughs>
Ya net öyle yaptım bu arada. Net kesin öyle yaptı bu arada.
Hayır. Hayır vallahi öyle bir düşüncem yoktu. Hatta
Ama Ezgi olaya el attı ve tekrar kesiyor. Evet.
yutuyorum. Herkes görüyorsa kayıt ediyoruz. Kayıt altındayız.
Evet. Leziz miydi?
Hiç leziz değil.
Hayırlı uğurlu olsun canım.
Sağ olun.
Alkış.
Kısmetlerimi bekliyorum. Arkadaşlar bu çekim yaparken oradaki fotoğrafçı kadın bana hani daha güzel fotoğraf çekmem için filtremsi bir şey yaptı. Kameram şu an sarı çekiyor büyük ihtimalle. Videonun sonlarına doğru da hep sarı oldu büyük ihtimalle. Ama normalde böyle değil yani. Siz ona aldırış etmeyin. Artık bu haftayı kapattığım için mutluyum. <laughs> Gerçekten. Bittiği için yorum. Hani arkadaşımın şey olduğu için demiyorum ama çok yoruldum. Gerçekten yoruldum. Bir sonraki vlog gezi vlog olacak. Artık nereye gittiğimi tahmin etmek isterseniz aşağıya yazabilirsiniz. Ya da beni şuradan Instagram'dan takip edersiniz ve orada zaten nereye gittiğimi görmüş olursunuz. Eğer videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.